Şimdi ne yapacaksın? Yalvaracak mısın? Yoksa önce saldırıp sonra mı yalvaracaksın?
Öldürme beni. Ne istersen anlatırım sana.
Karıma dokundun sen.
Cihan'ı vereyim sana. Cihan Başkan'ı vereyim sana.
Ben bulurum.
Cesaretiniz takdire şayan Zeynep Hanım. Anlaşılan Yiğit Yüzbaşı kadar sizin de gözünüz karaymış.
Ben böyle bir şeyi nasıl yaptım bilmiyorum. Şaşkınım.
Çok cesurdun Zeynep abla.
Sen bir de bana sor.
Ha, bizimkiler geldi. Yavaş Kerem yavaş. Bir de sen sakatlanma.
Emredersiniz komutanım. Geçmiş olsun.
İyi misiniz? Var mı bir şikayetiniz? Kırık, çıkık, zedelenme, ağrı?
Yok yok, sadece birkaç sıyrık o kadar.
Şirin Hanım,
İyiyim. Ya, sanırım.
dudağınızda bir kanama var. Dokunmayın. Mikrop kapabilir. Ben müsaadenizle bir yarayı temizleyeyim.
Tamam doktor, tamam. Ufak tefek şeyleri araçta halledersin. Böyle dışarıda bekletmeyelim.
Emredersiniz.
Hadi hanımlar. Önce sizin güvenliğinizi sağlayalım. Daha sonra Yasemin öğretmeni de çocukları da bulacağız Allah'ın izniyle. Hadi. Zeynep Hanım.
Yiğit gelmedi daha.
Merak etme Zeynep abla. Gelsin söyleriz. Arar seni.
Ne olur bir daha beni yalnız bırakma.
Anladın mı şimdi neden seni uzak tutmak istediğimi?
Ne olursa olsun. Umurumda değil. Sadece senin yanında olmak istiyorum.
Sana bir şey olsaydı ben ne yapardım Zeynep?
O çocukları bul Yiğit. Bul ve evlerine getir.
Hadi gel binbaşıyı bekletmeyin.
Ne oldu?
Binbaşım. Düştü.
Düşmeden önce çocukların yerini öğrenebildin mi bari? Neyse. Hanımları merkeze yollayalım. Sonra arama işine beraber devam ederiz.
Zinar'ın ortadan kalktığını öğrenince Çiyan panikleyecektir komutanım. Bundan sonrasını sessizce halledelim çocukların iyiliği için. Müsaadenizle.
Öyle olsun. Bu sefer haberim olmadan hiçbir şey yapmayacaksın yüzbaşı. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Necmi, gidiyoruz.
Toplanın! Araç bin!
Necmi.
Yavaşça. Yavaşça şuraya. Acıdı mı?
Biraz.
Tamam, biraz dişinizi sıkın. Yani normalde elim hafiftir ama araç sallandığı için. Bir saniye.
Önemli değil.
Tamam. Şunu size vereyim. Oraya böyle hafifçe bastırırsanız eğer.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Ben bir de size antibiyotikli bir krem yazacağım. Günde 2 defa onu kullanırsanız. Şöyle vereyim ben size.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun tekrar.